Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'te Skyblock oynayacağız. Yanımda Hamza var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kanka bugün ne yapacak? Ne yapacağız?
Jeneratörü kasacağız arkadaşlar.
Aynen, taş kazacağız arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi.
Şimdi ben arkadaşlar yukarıdaki evi kıracağım.
Hayır, ilk önce taş kıracağız, sonra evi kırarız.
Ben iki dakika kırayım oğlum ya.
Tamam. Tamam, tamam.
İş bitireceğim yani.
O zaman ben de kazma alıp o zaman kırmaya baş.
Ben yok.
İlk önce orayı kıralım arkadaşlar.
Oğlum bu oyun çok laglı ya. Of.
Laklıdır ya. Bir eksi dokuzmuş var ya.
Kafayı yiyeceğim ya. Yukarı çıkmıyor. Böyle bir şey olamaz ya.
Çıktı ya. Kanka.
Hayır hayır. Bak bir koyuyorum olmuyor. Ha şimdi oyun lagdan çıktı biraz.
Kazmıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kazmıyor gördüğünüz gibi. Hamza görüyor musun sen de?
Ne?
Kazmıyor şu anda, bloğu görüyor musun?
Aynen kardeşim. İş bitireceğiz abi biz. Biz Uber noob değiliz. Pro'yuz. Pro pro.
Über über pro anne.
Bu evi kolay kırarız. Sıkıntı yok.
Ne yapayım kanka?
Yakında daha iyi çekeceğiz. Şu an çok paramız da yok arkadaşlar. Ama gelince çok iyi yapacağız.
Hmm. Oha, burada diamond varmış be.
Nerede?
Nasıl da aklımdan gitti ya. Benim aklımdan gitmişti. Diamond varmış. Fazla arkadaşlar demeyeceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Çünkü zoruma gidiyor.
Kanka.
Efendim kanka.
Oyun çok pizlaklı şu an.
Aynen arkadaşlar, bir de laklı oyun.
Aha düştüm.
Aşağı mı düştü?
Şaka şaka.
Ya, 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 beni korkutma.
Dur şu mum, mumları al.
Arkadaşlar bu bölüme de özel like'larınızı atmayı unutmayın. Ne? Ne kanka?
Sen aşağı mı indin? Tamam sen aşağı in, ben buraya.
Aynen aşağı.
Gel şu chestleri alsaydın. Şey, chestleri alsana.
Efendim, efendim?
Chestleri chestleri.
Chestleri alacağım, bekle.
<coughs> Aşağıya ben bir üstümü boşaltacağım derken bir şuraları ben bir kırayım. Tamam mı kanka?
Kanka Diamond kılıç buldum.
Tamam kanka, sen yaparsın. Diamond kılıç mı?
Ha, chest'te buldum.
O ne öyle? Üstte ne var?
Ha işte. Ya Muhammed'in var ya geziyor.
Evet. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar hatırlayacağınız üzere onunla hiç video çekmedik. Onunla bir kez oynamışlığımız da var.
Gelecek ama daha okulda ilk birinci sınıf bir sürü ödevi oluyor.
Aynen. Evet.
Bizim dönemimiz o kadar yatıyor. Ne yapıyor bu millet?
Aynen arkadaşlar.
Aa chest'i kırdım.
Tamam tamam ben kırmıştım zaten. Burada eşya.
O demir set falan var kanka, alsana.
Alıcı ben alacağım, bekle kanka. Ben bir şey eşyalarımı koy.
Ben kırayım onu.
Şurada bütün eşyalarımı koy.
Gel hepsini koyayım.
<coughs> Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok özür dilerim ses geliyorsa.
Abi oyun lakta.
Aynen. Lagda mı şu anda? Lag mı çıkıyor?
Hayır şuraya kazıyorum ya bak geri geliyor.
Tamam tamam tamam.
Hüseyin gel şunları bir an önce al, bir rahat kazalım ya.
Dur kanka, ben şunları kırayım. Şunları koyacağım kanka. O yüzden gelemeyeceğim belki.
Şişleri de alayım da lazım olur.
Heh, geliyorum kanka. Ben arkadaşlar ses geldiği için özür dilerim. Arkadaşlar iki dakika şuradan chat, chat kapatıyor, küfür ediyorlar.
Sen aldın mı her şeyi?
Aldım abi, koydum hepsini.
Ben daima kılıcı almışım.
Diamond kılıç olsun olsun. Ben şuradaki yani bloklar gelmiyor nedense ya.
Dur ben şu blokları alayım. Blokları bana ver. Blokları bana atsam. Sende var oğlum.
Hı? Al kanka, atıyorum. Blok al, çit de var. <coughs> Attım ben şuradaki şeyleri de kırdım.
Kanka var ya sen git aşağı ben getiririm.
Şuradakileri de olsun olsun ben yine de.
Şu yukarıdaki şeyde de.
Şunu alamıyorum nedense. Kazma lazım.
Aa bak ondan her şey döküldü alın.
Arkadaşlar biz My Arkadaşlar Minecraft serisine de başlayacağız özel.
Sen al bunları. Arkadaşlar çok Bedwars atıyoruz. Dedik biraz Sky atalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Bedwars'tan sıkılmıştır.
Arkadaşlar görüyorsunuz. on beş saniye kırma arkadaş. Kanka kırma. Kırma, şunları alalım. Şu eşyaları al kanka. Şunları eşyaları al. Şunları tamam, bekle.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir, sıfır. Tamam, kazabilirsin. Şunları kazalım.
Kanka bunlar niye kırılmıyor?
Onları kırma kanka, onları kırma. Oh.
Obsidiyeni kırayım bari.
Obsidyen de kırılmıyor baltayla.
Dur, dem diamond kazmam varsa versin.
Kanka bu niye kırılmıyor ya?
Kanka ben bir aşağı gidip geliyorum. Sen burayı bitir be gel. Ben aşağıdayım.
Buralar hazır da sadece bunlar kaldı. Arkadaşlar ben şunu almak istiyorum da alamıyorum. Bakar mısınız ya, alınmıyor nedense.
Aynen arkadaşlar.
Alınmıyor ya, bakalım, kazıyorum kazıyorum alamıyor. Laktan bunlar hepsi arkadaşlar, aşağı düşelim mi?
Hmm.
Ola girdik. Dört buçuk kalbimiz gitti arkadaşlar. Arkadaşlar A F K havuzumuz güzel olmuş.
Kanka az bir şey çit olsa var ya burayı tam kapatırım ben.
Chest odamız da var. Nereye kanka? Az az bir
Aa şurayı çit. Birkaç beş altı tane yeter buraya çit.
altı tane çift mi?
altı tane çit lazım bana. Çit var mı sende üstünde baksana.
Çıkar mısın oradan?
Kapat.
Bir tane vardı.
Tamam oluyor işte. Kanka ben chest'i chest gel şu chest'leri koyak.
Kanka ben şunun eşyalarını koyayım.
Gel kanka gel benim yanıma gel.
Bir dakika kanka.
Gel yukarı iki tane chest koyayım.
Ben şunları koydum. Ne? Tamam koy sen koy.
Şu en üstüne. Onun üstüne de blok falan koyacağım kanka.
Dur kanka. Tamam kanka. Arkadaşlar şuraya da koyuyorum. Dört taneydi.
Ee, buraya gereksiz eşyaları diamond kılıncı koyalım. Üç tane de
Nereye? Diamond, diamond malzemeler hepsi oraya kanka. Eşyalar yani.
üstümüzü boşaltalım.
Hayır, oraya hepsini koymayacağım.
Yok kanka şey ya birkaç bunları atıyorum işte gereksiz olanları.
Ha, gereksiz olan. Gerek, o zaman gereksiz olsun orası.
Aynen şu de, bir tane kazmaları da koyak.
Gereksiz yer. İşi kazmaları ben alayım kanka. Şu kumlar bilmem neler varsa onları ben alırım. Kumları işte koy oraya. Kumlar.
Lav attım mesela.
Tamam, lavidir. Tamam kanka.
Balta da kalsın bizde arkadaşlar.
<coughs> Bu neymiş? Karpuz tohumunu alsana, o tohumu. Ekersin. O benim o koyduğum tohumu.
Dur alayım.
Tohum alırsın. O değil kanka.
Ha bir dakika. Ekeyim mi diyeyim şunu?
Aldın mı?
Hı hı.
Hangisi? O değil kanka.
Bu bu.
Bu bu. Bak bu.
Hangisi lan?
Bu. O. Gördün mü?
Hmm.
Onu alacaksın yanlış. O ka kaktüs o kap.
Ha, of.
<coughs> Arkadaşlar ben gideyim. Ben gidiyorum. Yukarı gidelim arkadaşlar.
Koyduk. Zamanla büyür bu da.
Şunları da kıralım arkadaşlar.
Arkadaşlar Cafer bir aramızda olmayacak.
Aynen arkadaşlar, şunu da söylemeyi unuttum. Cafer aramızda olamayacak. Bayağı bir zorunlu. Çünkü yaz, yaz tatilinde gelecek muhtemelen. Size söz veremeyeceğim ama. Gelecek, söz. Gelecek. <coughs> Arkadaşlar kırılmıyor neden? <coughs> Sen de aşağı gel kanka artık.
Ben...
Oha şöyle. Kanka?
Hı.
Evet tamam, bir şey yok.
Kalemizi koruyoruz.
Tamam. Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Oh.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şuraya koyduk. Kaç dakika olmuş? On buçuk. Evet tam on buçuk.
Dilerseniz arkadaşlar
Yok şimdi değil. Şimdi değil kanka. Taş da kazacağız bayağı. Bu on beş dakikalık ya da on üç dakika olabilir. Değil mi kanka?
ben kazmaya başlıyorum ya.
Tamam. Kanka tamam, sen biliyorsun.
Kazma diyeyim.
Sen kazmaya başla kanka istiyorsan. Orada bir sürü kazma var. Ben de gidiyorum kazmaya. Ben de ne kazması var? Ben kazıyorum. Arkadaşlar su görünmeyebilir. Çünkü şey var bizde. Şeyde pek var bende.
Evet arkadaşlar. O yüzden şey oluyor. Su görünmüyor.
Şu şuraya da kasıp arkadaşlar bitireceğiz. Az bir şey.
Aynen. Az bir şey kazacağız işte. Arkadaşlar diğerki bölümde yani bu bunu çekmeden önce bir tane daha video vardı. Onu da atacağım. Cafer'le git Cafer gitmeden önce beş on dakika önce video çektik. Onu da atacağım. Merak etmeyin. Yani deli kapıştık. Adamlar habire gelip kesiyordu. Ama ikimiz dayandık. Kaç sıfır olmadı anlayamadım.
Buraya mı geliyordu?
Evet buraya gelebiliyordu. Ama kıramamış.
En sonunda Kıvanç geldi, bir şeyler yaptı.
Hı. Kıvanç değil. Ya başka vardı.
Hayır, bir kere Kıvanç geldi ya, Cafer çağırdı arkadaşını.
He doğru. Onu Cafer çağırdı.
Ama iyi bir arkadaş.
Evet.
Tıkla.
Arkadaşlar bu arada size söylediğim gibi Legendary oyuncuyu takip etmeyi unutmayın.
Çok güzel videolar atıyor arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Sky atıyor arkadaşlar.
Hep Skyblock.
Bir köyü var arkadaşlar. Yeri var, çok iyiydi.
Of, görmeniz lazım.
Kerem, Nisa yazan yerler kardeşleri arkadaş.
Söyledim ben onu kanka. O lapis. İyi. Çıktı lapis çıktı kanka. Lapis çıktı. <coughs> Yemek yiyeyim ben bir.
Arkadaşlar yakında cezalı oyunlar gelecek.
Aynı. Arkadaşlar bir de o neydi ya onun adı? Ee, onun adı neydi kanka?
Small Challenge.
Heh, Smooth Challenge yapacağız arkadaşlar. Cumartesi günü saat on ikide.
Belki yaparız arkadaşlar cumartesi.
Dediğim gibi arkadaşlar ben önceden demiştim. Unuttum onu demeyi. Dedim ama kardeşim şey geldi. Kuzenim gelmiş Cafer o.
Yapardık ki gene.
Yapardık da kuzenim geldi yapamadık nedense. <coughs> Yapmak istemedi. Onun midesi ağrıyordu çünkü. O yüzden ama haftaya söz yapacağız. Söz. Benim bu arada kazmam kırılmış arkadaşlar. Tekrar yapıyoruz. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dileriz. Çok özür dileriz. Sizleri çok seviyoruz. Şunları ben atayım. Lan kazmaya attım ya. Ben şurada kazma gitti. Allah.
Heh. Kazmam geldi. Dolmuş. İyi iyi kazalım kanka. Daha çok kazalım ki daha çok elde edelim. Arkadaşlar içeriden ses geliyorsa özür dileriz tekrardan. Söylediğim gibi.
Şu kazmayı bırakayım, beni kazma.
O ne kazmasıydı ki? Kanka o kazmayı nereye koyuyorsun?
Hayır, gereksiz eşya.
O gereksiz eşyaya koymayacaksın. O kazmayı gel şuradaki kaz şu ortadaki yere koyuyorsun.
Koyak. Dursun ya.
Tamam mı kanka? Buradaki yerlere koyuyoruz onları. Ben şu kazmayı da bitireyim.
Kazma yok.
Ne ben aldım çünkü. Bir tane kazma var orada bitmemiş.
Tamam dur.
Ben şu kazmayı da bitirip videonun kapanışını yapacağım.
Arkadaşlar şimdi dilersiniz.
Bekliyorum. Tamam tamam kanka tamam. Bekle ben şu kazmayı da bitireyim kanka. Şu kazma da bitsin, ben bir videonun kapanışını da yapıp bitirelim artık. Değil mi kanka?
Hı hı.
Bir level olduk neredeyse arkadaşlar ya. Bir level ne demektir? <coughs>
Arkadaşlar bu oyunu dünyada hep çocuklar oynuyor.
Kazma kırılacak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız da abone olun lütfen arkadaşlar. Güzel seriler gelecek. Seri de atacağız. Bu arada kazmam da bitti kanka. Sen neredesin?
Kanka ben buradayım. Bulamıyor mu lan?
Neredesin? Ha tamam gördüm.
Hadi beni bulsana, hadi beni bulsana.
Buldum.
Bulamaz ki, bulamaz ki.
Buldum. Tamam kanka kapat şurayı.
Tamam hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar dilerseniz videoyu burada bitirelim. Güzel bir video oldu. Taş kazdık, evi kırdık. Güzel oldu yani. Şu blok bakta kaldı galiba.
Evet arkadaşlar.
Kırılmıyor şu blok. Gördüğünüz gibi şurada bak görüyorsunuz.
Bak değil bak.
Bak bakıyorsun, görüyorsanız yanlış söyledim. Arkadaşlar inelim kanka. Arkadaşlar yani keyifli video oldu. Güzel video. Daha değerli izleyecekleriniz olursa.
Kanka kırdım o bloğu.
Gerçekten?
Hı hı.
O zaman bak değilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar lafı fazla uzatmadan görüşürüz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Easy.
Hoşça kalın.
Easy over.
İyi bakın kendinize. Hoşça kalın. Bay bay. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. O dediğim videoyu bugün atacağım bu ikisiyle beraber. Ve kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Videosuz kalmayın.